Ecem lütfen. Baba. Baba. Ben bayılırsam ne yapacaksın? Baba. O şehitlerin birisinde babam var. Bak şimdi sen taşıyacaksın.
Şehitlerimizin ambulanstan alınarak katafalka konulması. Şehitlerimizin ambulanstan alınarak katafalka konulması.
Efendim abi. Heh, dinliyorum. Tamam tamam abi.
Dur sağa dur. Şehit bırak. Selam dur. Esas duruş. Sağa, sola, dön.
Tamam, elli saniyemiz var Firuzan abla.
Şehitlerimizin özgeçmişlerini arz ediyorum. Memuru Ahmet Kılıç, otuz Ağustos iki bin on beş tarihinde saat on üç yirmi beş sıralarında Mermerci Polis Meslek Eğitim Merkezi'ndeki mesleki eğitimini tamamlayarak altı Ağustos Emniyet Müdürlüğü Koruma Büro Amirliği'ne atanmış, on sekiz Ağustos iki bin on beş tarihinde de Silopi esnasında ağır yaralanan meslektaşımız kaldırıldığı Silopi Devlet Hastanesi'nde şehit olmuştur.
Giydikleri üniformaya ve şu anda üzerlerinde örtülü şanlı bayrağımıza yakışır bir şekilde görevlerini ifa eden kardeşlerimiz mertebelerin en yücelerine erişmiştir. Geride bıraktıkları aileleri bizlere emanettir. Vatanın birlik ve bütünlüğünü, milletin dirlik ve düzenini bozarak kaos ortamı yaratmaya çalışan, aklını ve beynini başkalarına kiralamış karanlık güçlerin, şer odaklarının bu tür eylemleri bizleri asla yıldıramamış, yıldıramayacaktır da. Bu tür olaylar terörle mücadele eden bizlerin ancak azim ve kararlılığını artıracaktır.
Rabbel Alemin, şehitlerimize rahmet eyle. Affınla, merhametinle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, insanımıza izan, iman, insaf ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rab, hainlere fırsat verme. Ya Rab, hainlere fırsat verme. Hainlere fırsat verme Allah'ım.
Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü bahçesinde dün Diyarbakır'da uğradıkları memur saldırısı sonucu iki polis memuru şehit olmuştu.